Postür Denge bir numaralı ürünü tanıtacağım. Bir numaralı ürünümüz. Kamera rahat görsün diye şu şekilde göstereyim. Üzerinde hangi tarafın üst olduğu vesaire bilgileri var. Bu ürünlerin hepsinin genel olarak bir özelliğinden kısaca bahsedeyim. Daha sonra sırasıyla anlatmaya başlarım. Burada görmüş olduğunuz girintiler, çıkıntılar hepsinde var. Dört tane üründe de var. Ve aralarında da bu girinti ve çıkıntıların arasında da bir boşluk var. Bu boşluklar omurgayı ortaya alacak şekilde tasarlanmış. Ve omurganın etrafında vücudumuzun ayakta tutan kaslarımızın e, omurgayla bağlantılı olduğu nokta çok önemli bir nokta. Kasların en sıkı olduğu noktadır. Bu girinti ve çıkıntılar bütün ürünlerde kasların gevşemesini sağlıyor. Zaten bunların üzerine kişiler e, yatarak, e, yatar pozisyonda kullanıyor. Yattığı anda insanın zaten normalde de kasları çok gevşek oluyor. Normalden çok gevşek oluyor. Bir de bu ürünün üzerine yattığı zaman, bu ürünlerden herhangi birisinin üzerine yattığı zaman otomatikmen normalden daha fazla bir gevşeklik hasıl oluyor. Ve bu tasarlanan ürünlerin her birinin e, hizmet ettiği bir nokta var vücudumuzda. Bel, boyun gibi, sırt gibi e, hitap ettiği noktalar var ve genel olarak hastalıklarımızın e, bu tarz ağrı problemlerinin kaynağında postür bozukluğu var. Çağımızın hastalığı diyebiliriz. Hepimizde duruş bozukluğu var. Telefon kullanıyoruz, masa başında duruyoruz, ders çalışıyoruz, kitap okuyoruz vesaire. Boynumuzu öne doğru eğilmemiz ya da duruş bozukluklarından kaynaklı postürlerimiz bozuluyor. Postürün bozulması da vücudumuzda çeşitli ağrılara neden oluyor. Hangi noktada etki yaptıysa postür bozukluğu orada ağrılara neden oluyor. Ve daha nice hastalık isimleri e, ortaya çıkıyor. Genel olarak postürü düzeltmek için bu ürünler tasarlanmış e, ve sizlere sırasıyla ürünlerimizi tanıtayım. Şimdi postür denge bir numaralı ürünümüz ne işe yarıyor? Bu ürünümüz kişiler sırt üstü üzerine yatıyor. Tam sırt iki kürek hizasına gelecek kambur olan kısma bu noktalar geliyor. Şu noktalar geliyor ve kafa kısmı buraya geliyor. Bu görmüş olduğunuz aletler de sonradan ilave edilen kişilerin boyuna göre tasarlanmış. Herkesin boyu aynı olmadığından dolayı farklı açılardan takılabiliyor. Bunlar nereye geliyor? Bunlar kişinin boyun ile kafatasının birleştiği şu nokta. Yani bu nokta çok önemli bir nokta. Aranızda masaj yapanlar varsa bilir. Akupunktur yapan varsa, hacımasörlük yapan varsa, doktoru, fizyoterapisti vesaire. Bu nokta çok önemli bir nokta. Kafatasının boyunla birleştiği o noktada blokaj çok oluyor. Ve bu blokajı e, gidermek için bu nokta tam kafatasının boyunla birleştiği noktaya geldiği için o bölgeye masaj yapıyor ve kasların açılmasına sebebiyet veriyor. Ve kişinin normalde kafası öne doğru şu şekilde düştüğü zaman Düştüğü zaman yukarı doğru kaldırmasını sağlıyor. Normalde kafa şu şekilde durduğu zaman kişilerin işte postür bozukluğu var ya, normalde şu şekilde yukarı doğru kaldırmasını sağlıyor. Yani bir nevi boyu uzatmaya yarıyor. İlk etapta diyelim ki buraya denk geldi. Biraz boyun açıldı. Daha sonrasında buraya alabiliyor. Kişiler bunun üzerine ne kadar yatabiliyor? on ile on beş dakika arasında yatabiliyor. Daha fazla yatmasını tavsiye etmiyoruz. Günde bir seferde olabilir. Eğer kişide sıkıntısı çok fazla ise iki seferde yatabilir. Bu hangi rahatsızlıkların, hangi hastalıklara fayda ediyor? Kişilerin e, boyunla alakalı bütün rahatsızlıklarına fayda veriyor. Boyundan kaynaklı vertigo, migren, boyundan kaynaklı boyun fıtığı vesaire hepsi dahil olmak üzere e, <clears throat> dolaylı yolda e, boyundan kaynaklı kollarda uyuşukluk, karpal tünel sendromu, tenisçi dirseği, e, parmaklarda uyuşuk, bunlara da fayda ediyor. Çünkü boyundaki problem birçok yere yansıyor. Vücudumuz bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu, bu ürün e, özel olarak tasarlanmış, patentli, postür denge olarak isim hakları alınmış ve satışını yapmış olduğumuz bir numaralı üründü. Sırasıyla gidiyorum. Postür denge iki numaralı ürünümüz. Bunda da üst taraf diye yazıyor. Şu görmüş olduğunuz çıkıntı normalde belimizin etrafına tam e, lumbar bölgeye denk gelecek şekilde, tam belin orta kısmına, şu kısmına gelecek şekilde, zaten belde de e, yaratılışta bir kavis var. O kavise göre ayarlanmış. Beldeki bu kavis çeşitli nedenlerden, duruş bozukluklarından kaynaklı düzleşme ya da lordoz gibi bozukluklara neden oluyor ve bunlar da birçok hastalığı peşinden getiriyor. Zaten fıtık bir yansımadır diyoruz. Bazı hastalıklar, bazı postür bozuklukları fıtığı oluşturur. Kişi bunun üzerine belini bu tarafa e, tam çukur noktasına gelecek şekilde, omurgayı ortalayacak şekilde yatıyor. E, bu kısımlarda tam sırt kısmına geliyor ve kişinin genel olarak sırtında ve omurgasında postür düzeltmeye yarıyor. Genel olarak on beş dakika ile yarım saat arasında günlük olarak bir ya da iki sefer yatılması tavsiye edilir. Bir kere de yatılsa kafi oluyor ama sıkıntısı fazlaysa ilk etapta iki sefer de yatabilir. Bu postür denge iki numaralı ürünümüzdü. Şimdi postür denge üç numaralı ürünümüz. En çok satılan ürün ve en çok kullanılan ürünümüz. Bu ürün ne işe yarıyor? Kamburluğa işe yarıyor. Kamburluğa tedavi ediyor. Kamburluğu tedavi ediyor. Kamburluğu nasıl tedavi ediyor? Kişi, kişideki olan postür bozukluğu, mesela işte şu şekilde duruyor kişiler. Mesela bu şekilde duruyor.
sağlıyor. Yani kamburluğu tedavi ediyor kısacası. Bu gördüğünüz çıkıntılar üst taraf oluyor ve kişinin iki kürek hizasına denk gelecek şekilde, iki kürek hizasının alt kısmına denk gelecek şekilde, omurgayı ortalayacak şekilde kişi üzerine yatıyor. Bunun üzerine aşağı yukarı on beş dakika ile yarım saat arasında kişi yattığı zaman e, yeterli oluyor. on beş dakika ile yarım saat arasında yattığı zaman yeterli oluyor. Yani birçok terapist normalde diyelim ki kamburluk tedavisini yapıyor on beş seansta. Mesela bu ürünü kullandırdığı zaman yarı yarıya azalabiliyor ya da on seansa düşebiliyor. Sadece bunu kullanarak postür bozukluğu, duruş bozukluğundan birçok kurtulan insana şahit olduk. Bu ürünler zaten iki seneye yakın oldu. Ar ge çalışmasını yapalı bir senedir satışını yapıyoruz. Ee, bir sene olmasa da bir dokuz ay falan oldu satışını yapalı.